Bugün karneler alınmış. Oğlum senin karne nasıl geldi? İyi baba, bir hastalık falan yok. Turp gibiyim. Ne hastalığı oğlum? Neyden bahsediyorsun? Sağlık karnemi sormadın mı? Yok ama iyi hatırlattın. Sağlık karnene okul karnenden sonra ihtiyacın olabilir. Kolun falan kırılabilir. Takdir getirmediysen tekbir getir. Baba ben sana bir teşekkürü borç bilirim. Ama onu da getiremedim. Ne getirdin lan? Fuck off name. O ne? Takdirle teşekkürün ortası mı? Yani hangi konuda takdir edildiğine göre değişir. Takdir getirmedin mi şimdi sen? Benim için önemli olan önce Allah'ın sonra senin takdirin baba. Biz neye göre takdir edeceğiz seni hayvan herif? Namazın yok Allah'tan geçemezsin. Geçer notun yok benden geçemezsin. Silt gözüm görmesin seni. İşte fuck off name tam olarak böyle bir şey oluyor baba. Hürmetler. Şu geri geri yürümelere falan bak. Ulan madem babana sırtını dönemeyecek kadar saygı duyuyorsun. Niye bilgisayar kodu gibi karne getiriyorsun? Hepsi 0101. Beni el aleme rezil ediyorsun. Yok saygıdan değil ya. Şimdi arkamdan terlik falan atarsan göreyim de ona göre sıyrılırım diye. Ulan senin...